Emekli Astsubayların Haber Portalı'nın gönül dostları. Kurucu üyeleri arasında meslektaşımız Sağlık Astsubayı Abdil Göktepe'nin de bulunduğu Ankara Yeni Mahalle'ye bağlı Çay yolunda konuşlandırılmış Yeni Ankara Özel Huzur Evi'nin tanıtımı için gelmiş bulunmaktayız. Röportajımızı Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Genel Merkez Delegesi Sayın Sami Başkaya, ki aynı zamanda kendisi Prangalı Düşler kitabının yazarıdır. Meslektaşımız Sağlık Astsubayı Abdil Göktepe ile yapacağı ve arkamda görmüş olduğunuz e, huzur evinin tanıtımı ile ilgili röportajını birlikte izleyelim.
Sayın Abdil Göktepe, sevgili büyüğüm, değerli abim, e, toplumun e, gerçekten çok büyük bir e, yarası olan ve özellikle de meslektaşlarımız arasında e, bu tür e, ihtiyacı olan, bakıma ihtiyacı olan, sahipsiz olan, e, toplumda e, zaten e, meslek hayatında büyük bir ezilmişlik ve ötelenmişlikle emekli olduktan sonra da kendine toplumda yer arayan arkadaşlarımızın ve sahipsiz kalan insanlara kucak açacak bir e, tesisi hayata geçirmişsiniz. Bunu kendi adıma ve benim gibi düşünen insanlar adına size bir minnet borcunuz olduğunu söylüyorum. E, nasıl e, bu işe nerede karar verdiniz? E, öncelikle bir özgeçmişinizi bize bir anlatırsanız sonra e, devam ederiz.
Efendim ben bin dokuz yüz kırk yedi Afyon Emirdağ doğumluyum. Ee, ilk okulu kendi beldemde okudum. Ortaokulu Konya Maarif Koleji ve bin dokuz yüz altmış ikide Hava Astsubay Okuluna girdim. Burada e, sağlık bölümüne ayrıldıktan sonra Eskişehir Hava Hastanesi'nde sağlık eğitimi tamamladıktan sonra bin dokuz yüz altmış beş yılında mezun oldum. altmış beş altmış yedi yıllarında Gülhane Askeri Tıp Fakültesi'nde biyokimyada astsubay tekniker olarak çalıştım. yirmi yıl Etimesgut Hava Hastanesi, beş yıl Merzifon Hava Hastanesi'nde görevimi yaptıktan sonra bin dokuz yüz doksan yılında Hava Kuvvetleri'nden kendi isteğimle emekli oldum. Emekli olduktan sonra kendi sağlık bölümünde biyokimya tekniker olarak yirmi yıl çalıştım. iki bin beş yılında emekliye ayırdım kendimi kırk yıl sonra. Ama sağlık mesleğinde emeklilik yoktur. Annemin rahatsızlığından sonra Eskişehir Devlet Hastanesi'nde biz beş kardeş ve ben sağlık ekibinin başı olarak yeğenim doktor ve hemşire olmasına rağmen annemize sahip çıkamadık. Bu benim mesleki ve vicdani sorumluluğum olarak bu huzur evini, yaşlı bakım evini açmayı idealimdi. Bu idealimin gerçekleşmesinde bana yardım olan aileden sorumlu, aileden sorumlu Bakanlık ve İl Müdürlüğü, Ankara İl Müdürlüğü ve sevgili meslektaşlarımın başkanı Sayın TEMAD Genel Başkanı Ahmet Keser ve ekibi, e, sevgili meslektaşlarımın çok büyük desteklerini gördüm. Bunu vicdani bir sorumluluk olarak meslektaşlarıma, bütün insanlara sınıf fark etmeksizin <clears throat> bu görevimi ölünceye kadar ifa edeceğim. Ve tekrar bana büyük ilgi gösteren e, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'ndeki siz, Sami kardeşim, Ayhan kardeşim ve sevgili başkana ve diğer meslektaşlarıma sağlık, huzur ve başkanımızın önerisi dahilinde astsubayları kendi sağlık kuruluşunda misafir etmeye namusum ve şerefim üzerine söz veriyorum. Elimden gelen bütün vicdani sorumluluğumu onlara harcayacağımı tekrar sizin huzurunuzda tekrarlıyorum. Hepsine sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum. Çok teşekkür ederim. Buralara zahmet ettiniz, bizleri tanıttınız. Bütün insanlığa sınıf farkı gözetmeksizin yeminli bir sağlık personeli olarak bütün hizmetimi sunacağım ve ekibimle söz veriyorum.
Teşekkür ederim. Biz, bizler de e, size e, minnettar olacağız. Çünkü bu önemli bir olaydır. E, burada e, ne tür bir hizmet vereceksiniz? Kimlere hizmet vereceksiniz? E, tabii ki bunlar e, yasal e, çerçevelerde yürütülüyor.
Prosedür içerisinde, evet.
Sizler de e, bu prosedüre bağlı kalarak ne tür e, insanlara hizmet vereceksiniz?
Evet. Şimdi efendim biz aileden sorumlu Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığı ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve belediyelerin kontrolü altında hizmet veren bir sağlık kuruluşuyuz. İlk hedefimiz insanların huzuru, sağlığı ve mutluluğunu yaşatmak. Dileğimiz bu. Bunlar elli beş ve seksen beş yaşları arasında bakanlığımızın belirtmiş olduğu yaş grubuna ve tam teşekküllü bir hastaneden, devlet hastanesi ve özel hastaneden huzur evinde ikametgah edebilir. Doktor raporu olduktan sonra ve Ankara Valiliğinin belirlemiş olduğu fiyat çerçevesinde bütün insanları müessesemize bekliyoruz, misafir edeceğiz. Vicdani sorumluluğumuzu ve mesleki sorumluluğumuzu harfiyen bunlara uygulayacağımıza söz veriyoruz.
Tabii e, şimdi ilk adımı atmışsınız. E, bu işe başladıktan sonra artık e, durmakta olmayacaktır. Mutlaka daha büyük hedeflerinize, daha e, bu halkayı genişleteceğinize ve bu işi düşünen arkadaşlarımıza da e, bir ilk olarak e, ve cesaretle bu özgüvenle attığınız adımı umuyorum diğer illerde, diğer yerlerde meslektaşlarımız da e, bundan esinlenerek e, böyle bir şeye inşallah başlayacaklardır.
İnşallah, İnşallah. Öncülük edeceğim meslektaşlarıma, evet.
Bundan sonraki hedefleriniz e, nedir?
Bundan sonraki hedeflerim efendim bu müesseselerimizi büyütmek. İlk önce kendi memleketim olan Afyonkarahisar'da devletin ve özel sektörün böyle bir kuruluşu yok. Bizim orası bir kaplıca şehridir. Oradaki kaplıca fizik tedavi rehabilitasyon merkezinin üstüne artı huzur evi ve yaşlı bakım evi Afyon İl ve İlçeleri Derneği'nin desteği ve yardımıyla böyle bir teşebbüsümüz olacaktır. Bunun devamını ben Afyon Emirdağ olarak Belçika'da yaşayan iki yüz bin hemşerilerimize de ileteceğim. Onların fikirleri ve doğrultusunda oradaki yaşlılarımızı Türkiye'deki kendi vatanında, kendi toprağında yaşamlarını huzur içerisinde sağlamak için çaba göstereceğim. Ama ilk önce ben bu kendi otuz yataklı e, sağlık hizmetimde başarılı olmak istiyorum. Meslektaşlarıma, e, bütün insanlara kapımızın açık olduğunu belirtiyorum. yirmi dört saat sağlık hizmetini huzur içerisinde vermek istiyoruz. Diliyoruz Allah'ımdan bizleri mahcup etmesin. Başarı diliyoruz, huzur diliyoruz.
E, ben de e, benim gibi düşünen e, arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Bize büyük bir misafirperverlik gösterdiniz, karşıladınız, ağırladınız. E, biz ta ki e, biz e, meslek aidiyetini yükseklere taşımak isteyen siz değerli abilerimizle inşallah çok daha büyük buluşmalarda, çok daha görüşmelerde, e, inşallah önümüzdeki günlerde e, Tüzüğümüzde yapılan e, değişiklikle vakıflaşmanın önü açılacak, iktisadi teşekkülleri oluşturmanın önü açılacak ve biz meslektaşlarımızı astsubaylar olarak, e, astsubay iş adamları, astsubay sanatçılar, astsubay yazarlar, çizerler alanında e, bir buluşmaya, bir e, halkaya oluşturmaya düşüncemiz var.
Müteşebbisler. Evet.
İnşallah bunları yapacağız. Daha büyük günlerde, daha güzel günlerde görüşeceğiz. E, ben tekrar teşekkür ediyorum. Bu hizmetinizin karşılığını mutlaka alacaksınız. Bizler de kendi adımıza üzerimize düşeni sonuna kadar sizin yanınızda olarak e, hem destek babında hem ilgi babında ne gerekiyorsa biz de üzerimize düşeni yapmaya biz de size söz veriyoruz. Çünkü siz böyle bir e, büyük hizmete, böyle büyük bir güzelliğe e, adım attıktan sonra bizlere de e, lütuf değil, e, sizlere yardımcı olmak mecburiyettir. Bunu da böyle kabul etmenizi e,
Çok teşekkür ediyorum. Sami Bey, sizin huzurunuzda tekrar Ayhan Bey'e, sevgili başkanımız Ahmet Keser'e, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'ne, bizi destekleyen sevgili meslektaşlarımıza şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Bu müessese benim değil, bütün meslektaşlarımın e, misafir edeceğimiz bir kuruluştur. Bunun devamını inşallah Allah ömür verirse Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği ile birlikte yapmaya söz veriyorum. Bütün projelerimde, bütün girişimlerde yardımcı olacağımı şimdiden taahhüt ediyorum. Çünkü bu iş çok incelik isteyen ve bir yığında bizim sağlık ordusundan emekli olan büyük doktorlarımız var, teknisyen arkadaşlarımız var, hemşire meslektaşlarımız var Türk Silahlı Kuvvetleri'nden. Çok büyük bir kuruluşuz biz sağlıkçı olarak. Bunların da bizlerin içine katılacağını hepsini umuyorum. Hepsi de bizlere çok büyük destekler oldu. Hepsi buraya geldiler, gördüler, beğendiler. Sizler gibi bize e, manevi yönden çok büyük destekleri, moralleri oldu. Ben tekrar sizlere teşekkür ediyorum bu zahmetlere katlandığınız için. Sağ olun, var olun. Sağlıklı günler dilerim.
Peki son olarak şunu da söyleyelim. E, tabii açılmışsınız artık ama bir de bir resmi açılış herhalde düşünüyorsunuz.
Evet.
E, tarihi belli mi? E, onu da bir...
Tarihini işte bu hafta içerisinde belirlenecek.
Evet.
Ya bayram öncesi veyahut da bayram sonrası bütün Yeni Mahalle Belediye Başkanı sevgili Yaşar Bey teşrif edecekler. Afyon Derneği, Egem Platformu üyesiyim ben. Aydın, Uşak, İzmir, Denizli, Manisa, e, Muğla ve Afyonkarahisar ekibi ve bunun yanında sevgili meslektaşlarımız, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği ve muazzaf olan astsubay ve astsubaylar, bunların da teşriflerini bekliyorum. Hepsini davet edeceğiz. Bizleri onurlandığınız için hepinize minnetlerimi, saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. E, bu ince röportaja aracılık eden e, Emekli Astsubaylar Haber Portalı'nın kurucu ve yöneticisi Sayın Ayhan Bayırlı'ya da bu tür olaylardaki hassasiyetinden dolayı teşekkür ediyorum. Ee, iyi günler, kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.
İşletmemizin e, bölümlerini e, izleyicilerimize tanıtmak adına e, burası işlem
Burası misafir kabul odamız. Burası misafir kabul odamız. Misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz bir odamız. Ee, ve burası da işte limited şirket olduğu için aynı zamanda toplantı ve işte telefon, faks e, işlerini gören bir oda. E, burası bakanlığın vermiş olduğu yirmi beş metrekareden aşağı olmuyor. Bütün bakanlığımızın vermiş olduğu milimetrik hepsine uyduk.
Evet.
Bütün proje yedi defa çizildi. Aileden sorumlu il yönetimindeki Nurhan Hanım, Nurdan Hanım, Şerife Hanım, bunlar çok değerli insanlar, çok büyük katkılar oldular gerçekten. Yani e, böyle bir insan grubunu ben beklemiyordum.
Tabii onlara da teşekkür ediyoruz.
E, burası misafirlerimizin dinlenme odası, televizyon izleme odası. E, yirmi beş metrekare, e, onların sağlıklı oturup dinlenebileceği aydınlık bir bölümümüz.
İki tane de büyüğümüz var.
İki tane de büyüğümüz var, misafirimiz var. Çok kıymetli insanlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Hanımefendi siz de iyisiniz inşallah.
Burası bayan.
Çok şükür.
Allah iyilik versin.
Yaşıyoruz işte.
Ya da, tabii ne olsun yani sonuçta.
Bütün odalar aydınlık sanacak. Şurası var. Burası çift kişilik e, misafir ağırlama odamız. E, içerisinde e, gardıropları, masası, yatakları, isteyene buzdolabı ve televizyon koyuyoruz. İsteğe bağlı. Burası en dağınık yer. Burası tek kişilik misafir odamız. E, banyo tuvaleti e, şahsına ait. Şahsına ait bu oda. E,
Yine aynı şekilde burada da yine isteğe bağlı
yatağı, gardırobu, buzdolabı, istemine bağlı televizyon koyuyoruz. Bütün odalar dışarı ve balkona aydınlık. Onu da çekeceğiz zaten. Bütün Buyurun. Burası birinci katımız. Yedi odamız var, çift kişilik. Burası caddeye bakan çift kişilik misafir odamız. Buralar hepsi aydınlık.
Tabii hastaların oda seçme hakkı da var değil mi?
Tabii seçme hakkı var. Şu balkona da çıkacağız Sami'cim şimdi. Şimdi burası da e, bütün aydınlık balkona çıkan çift kişilik bir oda. Burası da çift kişilik misafir odamız. Çift e, penceresi var, balkona açılabiliyor, terasa çıkabiliyor. Şunu ben kapatayım eğer şeyse diye.
Bütün, bütün odalar hem balkona çıkıyor hem de aydınlık. Çok güzel.
Evet. Böyle alsın böyle bütün her taraf, bütün pencereler dışarı açık.
Bir kolye var.
Evet. Şurada bunlar da yükseltti. Bura en geniş oda. Bakın on sekiz metrekare. Yani tam bir eşlem buraya kurulabilecek. Şuraya e, şu koltukları da çek. Otur şuraya sen Sami Bey. Sen şuraya otur, ben de buraya oturuyorum arkadaş. Bir de böyle çeksin ya.
Yani gerçekten e, iyi düşünülmüş, iyi dizayn edilmiş ve iyi de bir masraf edildiği görülüyor. Her şeyden kaçınılmamış. Bütün incelikler en ince detayına kadar, teferruatına kadar e, düşünülmüş ve çok güzel bir e, insanın gerçekten huzur içinde kalabileceği bir adı üstünde huzur evi olmuş.
Yani teferruatına kadar yani düşündük.
E, emeğinize, yüreğinize ve e, medeni cesaretinize tekrar teşekkür ediyoruz. Gerçekten e,
Biz teşekkür ederiz. Allah mahcup etmesin. Gönlümüz tabii e, sağlıklı meslektaşlarımızdan, e, yani eşini kaybetmiş, yalnızlığa düşmüş insanları biz burada tekrar hayata döndüreceğiz.
o var meslektaşlarımız, o durumda olan meslektaşlarımız.
Sami'ciğim, yani onlar da severek, yani severek diyorum, başkanımızın, sizlerin önereceği dostlarımızı, büyüklerimizi memnuniyetle.
Hastane köşe, hastane köşelerinde gerçekten e, bakıma ve gerçekten ilgiye muhtaç meslektaşlarımız var yani.
Nedir mesela, adamın evi var, kiraya verir, maaşını verir. Başkan sizler buna sahip çıktıktan sonra ben taahhüt ediyorum burada sağlık yönüne her şeyine bakmaya. Her şeyine bakmaya. Tırnağından saçının teline kadar.
Raporundan ilacına kadar, banyosundan vücut temizliğine kadar. İşte görüyorsunuz, bakın şuraları samimi olarak söylüyorum, eşim yaptı bütün bunları ve ortopedik. Hiçbir zaman yemin ediyorum evimde istikbal var. Burada yatıyorum bak alezlerine kadar. Hepsini teker teker yani el emeğe göz nuru, perdelerden masanın seçimine kadar.
Yok, dediğim gibi yani bütün gerçekten bütün incelikler hesaba katılmış, e, güzel olmuş. Yani insanın huzur içinde gerçekten huzurla kalabileceği bir imkan.
Yani biz hijyene, temizliğe, yani buna özellikle bir sağlık ekibi olarak dikkat ettiriyorum. Hepsi e, günlük temizleniyor, günlük havalandırılıyor. E, teşekkür ederiz Ayhancığım. Bir de şu tarafa geçelim. Ben size... Bakın buralar da çok hoş bir oda.
Evet, o önemli.
Hiçbir şeyi yok.
O çok önemli işte. O çok güzel bir şu, proje yapılmış yani gerçekten bütün odaların güneş görmesi
Yani mimara çizdirdik.
çok güzel.
Bunlar da kendimiz sitelerde özel, yataklar dahil her şey e, seçilerek, yani itina gösterilerek, işte gönül arzu ediyor ki buraya da yani bu müesseseye de sevdiğimiz, saydığımız meslekimizden büyüklerimize hizmet olacak.
Aynen. Siz hizmet aşkınızı, hizmet aşkınızı meslektaşlarınıza
Yani, yani ben onlara severek bakarım. Onlara hiçbir şey etmem.
yemek salonu
Evet.
ve mutfak herhalde.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olasın efendim. Hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyim?
Hoş geldiniz. Ben Fatih efendim.
Evet. Bugün e, ne yemekleri var? Bugün neler yaptık?
Bugün İzmir köftemiz var efendim.
Oo, çok güzel.
Şeyimiz var, e, ezogelin çorbamız var. Ondan sonra karnabaharımız var, kızartma.
Evet.
Yoğurtlu. Baş basit.
Sanırım yemekleri yaptınız, bitti şu anda. Temizliğini de yaptınız, dinleniyordunuz herhalde değil mi?
Yaptık. Evet, evet. Şu anda işimiz tamam efendim.
Çok güzel. Ee, size kolay gelsin. Ben teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Evet, burası doktor odası. Şimdi yemekten sonra e, burası sosyal etkinlik alanı. Yemekten sonra e, misafirlerimiz oturup sohbet edecekler, e, dinlenecekler, televizyon izleyecekler. E, ayda bir e, belediyelerin ve Kültür Bakanlığı'nın T R T'den yardımlar isteyeceğiz. Onların gönderdikleri ekiple sosyal etkinlikler yapacağız.
Evet, aynı zamanda burada yakında olması iyi olmuş. Ee, bay ve bayan tuvaletinin dinlenme salonunda ayrıca bir yerlerde bir şey aramayacak, doğrudur.
Evet. Evet. Evet.
Burası doktor ve eczane.
Doktor eczane.
Burasının anlamı nedir?
Muayene masası. Ben şunu şöyle çevireyim. Şuradan çekebilirsiniz. Şöyle.
Evet.
Şu tarafta. Şu kutulara alın.
Ha, evet. Bu dolaplar ne?
Efendim bunlar her hastanın ilaç dolapları. Bak.
Ha.
Açayım da görsün onları da bak. Bak ilaçları burada.
Evet.
Ha. Burada saklamak zorunda herkesin ismine has dolaplar burada. İlaçlar.
Anladım. Çok güzel. Evet. İlaçları kim veriyor?
İlaçları eczacı ve hemşireler.
Anladım, evet.
Eczacı var.
Burası da çamaşırhane değil mi?
Hemşire nöbetçi. Burası çamaşırhane.
Bu da görevli arkadaşımız sanırım.
Evet. Burada görev.
Evet. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız?
Merhaba, sağ olun.
Kolay gelsin. İşiniz yoğun herhalde.
Bayağı yoğun.
Evet. Kolay gelsin.
Şurası personel dinlenme odası. İçeride yatıyorlar arkadaşlar nöbetten çıkan arkadaşlar.
Evet, burası personel dinlenme odası. Tamam, anladım.
Evet. Şurası sosyal e, sorumlu müdürümüzün odası, evraklar.
Evet, burası mı?
E, sosyal sorumlu müdür bu. Bakanlığa karşı.
Evet.
Burası e, üç kişilik. Şimdi bizim evraklar şey diyor dedim yani mağdur olanları şey edebiliriz.
Burası neydi? Şey mi?
Burası e, üç kişilik oda.
Dinlenme odası, dinlenme odası.
Ha, dinlenme odası. Ha, burada e, rahatsızlanırsa orada ilk yatırmak gibi bir şey.
Hayır, dinlenme. Görevli. Evet. Dinlenme odası, evet.
Ha, dinlenme odası. Ben çok teşekkür ederim her iki meslektaşıma da. Ee, ha, evet.
Burası da acil yangın ve acil çıkış. Onlara da ben şuradan e, şuradan kaybolsunlar onlar.
Ha, evet, evet, evet.
Heh. Burası da acil çıkış. Yani e, hastalandı, ambulans çağırdığımızda buradan e,
E, ambulans içeri kadar da girebiliyor galiba.
Ambulans girebiliriz, ambulans
tabii tabii.
Bakabilir miyiz?
içeri.
Tabii tabii şurayı, şurayı çekeceksin zaten. Şurası önemli.
Ambulans girişi.
Ha, evet, anladım. Ambulans buraya kadar sokuyor. Ha, çok güzel, evet.
Buraya evet, ambulans acil giriş yapın.
Evet. Sayın meslektaşım, şimdi e, her şeyi gördük. Mutfak, yemekhane, o, e, yatakhane, sosyal tesisler.
Sosyal etkinlik alanı.
E, bunlar da tabii ki mutlaka e, banyo ihtiyaçları olacaktır.
Tabii efendim yirmi dört saat.
E, onunla ilgili de sıcak su durumunu sorayım.
Evet.
Çok önemli bu çünkü.
Çok özel bir kombi yaptırdık, kombi sistemi.
Evet.
yirmi dört saat sıcak su.
Evet.
Ve hastalarımızın yani misafirlerimizin ısınmasını sağlayan e, çok güzel bir sistem kurdurduk. E, yazın serin, kışın sıcak, huzur içerisinde yaşayacaklar.
Demek ki oluyor ki bütün güvenlik önlemleri alınmış, her şey yapılmış. Sonuçta şeyler var, görevliler de var burada.
Evet. Her türlü var.
Ben, ben her iki meslektaşıma da teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Sami Bey. Abdül Bey size de teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'ne ve üyelerine sonsuz teşekkürler ve minnetlerimi sunuyorum.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Hepsine, meslektaşlarıma sağlık, huzur, mutluluk diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, İnşallah her şey umduğunuz, her şey umduğunuz, dilediğiniz şekilde olur.
Sağ olun, var olun, ayağınıza sağlık. İnşallah.
Bizler de e, o şekilde.
Çok mutlu ettiniz. Çok teşekkür ederim. Gerçekten gerçek dostlarım benim meslektaşlarımdır. Hepsini saygıyla minnetle anıyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz. Saygılar sunuyorum.
Çok sağ olun.